Merhaba arkadaşlar, biz kanalımıza hoş geldiniz. Ben Enes. Bugün sizlerle Catchers oynayacağız. <clears throat> Hemen başlayalım. Diğer videomda bunun hilesini göstermiştim. Tam olarak hile değil ama e, insansız araçların zombileri daha çabuk nasıl bulabileceğini göstermiştim. Sadece saati ileri almanız gerekiyordu. Hemen başlayalım. Başladık. Arkadaşlar, beyin simgesi olan yere beynimizi atıyoruz. Şu hedef işaretinin yanında var. Attık. Ve kısa sürede kaçıyoruz. Ve onları hoplaya zıplaya vuruyoruz. Ee, o balta atandan da kaçmaya çalışın. Sizi üç saniye boyunca sersemliyor. Evet, balta atamadan öldürdüm. <clears throat> Kolay bir eldi. Tekrar atalım. Sadece iki insansız aracım var. Üçüncü insansız aracı e, <clears throat> Üçüncü insansız aracı şundan biriktiriyorum arkadaşlar. <clears throat> Zümrüt gör- görünümlü bir şey. Beynimizi atıyoruz. Ve kaçıyoruz. İşte çok hareketli arkadaşlar. Bayağı altın veriyor öldürünce. Öldürdük. Şimdi diğerinde. Kaçtık baltasından arkadaşlar. Evet, bunu da öldürdük. Daha fazla yakalayalım. Evet arkadaşlar, video izleyip hemen geleceğim. Video izleme süremiz dolmuş arkadaşlar. Yani video izleyemiyoruz. Biz onun saat hilesini yapalım. Hemen geleceğim arkadaşlar. Saati ileriye ayarladık ve görmüş olduğunuz gibi e, oyunu da ileriye aldı. Şimdi tekrar oynayacağız. Diğer silahı deneyelim bu sefer de.
Silah değiştir. Evet. Bunda dörtlü combo bile yapabiliriz arkadaşlar. Göstereceğim ne demek istediğimi. Şunu da deneyelim. Hayır, gel buraya. Evet. Kaçamazsın. Diğerini de gösterelim arkadaşlar. Evet. Attık ve ne demek istediğimi şimdi göstereceğim. Ya özür dilerim, gösteremedim ama diğer diğer insansız aracımda göstereceğim. Evet. Hiç zombi kaçırmadık arkadaşlar. Çok başarılı bir şekilde bölümleri geçiyoruz. Diğer silah olsaydı gösterebilirdim ama hayır ya. Zıplamasaydı öldürebilirdik. İşte bu kadar. Diğerine de gidelim. Şunlar olmasa geber. Evet, bunu da öldürdük. Bir tane zombi kaçırdık. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Hepinize iyi günler. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.